Merhaba arkadaşlar, Bodensee Gölü'nün kenarında bulunan Meersburg köyündeyiz. Tarihi bir köy. Meersburg'u bizimle keşfedin. Meersburg, Bodensee Gölü'nün en büyük şarap bölgelerinden biri olarak kabul edilir. Meersburg Eyalet Şarap İmalathanesi'ne ziyaretler yapabilirsiniz. Burada üzüm ve şarapçılık hakkında her şeyi öğrenebilir, tabii ki yöresel ürünleri de deneyebilirsiniz. Göl kenarı ile köyün merkezi arasındaki kırk metrelik kot farkı sizi sadece muhteşem bir manzara sağlamakla kalmaz, aynı zamanda şarap yetiştirmek için en ideal bağlar burada bulunur. Bodensee Gölü üzerinde yer alan hiçbir şehir ve köy, Meersburg kadar çok sayıda turistik yeri birçok aktivite ile birleştirmeyi başaramaz. Tarihi Eyalet Şaraphanesi'nin bulunduğu bölgenin hemen yanında tarihi bir bina var. Kırmızı bina, bu bina. Bu bina yine göle karşı manzarası çok güzel tarihi bir bina. Günümüzde gimnazyum yani fen lisesi olarak kullanılıyor. Bu binanın bahçesi çok güzel ve özel. Bunu özellikle altını çizerek söylüyorum. Bu bahçeden Bodensee'yi ayaklarınızın altında kalıyor. Gölü özellikle kuzey-güney ekseninde tam olarak görebilirsiniz. Batı ve doğu tarafında ise büyük bir çoğunluğunu buradan gözlemleyebilirsiniz. Manzaranın güzelliğini size anlatmak isterim ama bunu kelimelerle ifade etmem zor olacaktır. Güzel Eskişehir, Meersburg Kalesi ve Yeni Kale çevresindeki yeni korunmuş tarihi tesisleriyle etkileyicidir. Yamaç konumu yukarı ve aşağı mahalleler arasındaki yaklaşık kırk metrelik bir yükseklik farkı vardır. Meersburg'un kendisi bir cazibe merkezidir ve her zaman gezilmeye değerdir. Şehrin merkezinde manzara olarak renkli binalar ve yarı ahşap evler bulunmaktadır. Meersburg direkt Bodensee Gölü üzerinde bulunması nedeniyle kıyı boyunca rahat bir şekilde yürüyüş yapabilir ve akşamlarınızı birçok restoranda lezzetli yemeklerle sonlandırabilirsiniz. Köyün tarihi meydanından yukarıya doğru ince ve uzun yoldan gittiğiniz zaman eski kaleyi göreceksiniz. Eski şatonun hemen dibinde on yedinci yüzyılda inşa edilmiş kale değirmeni bulunmaktadır. Bir zamanlar Meersburg köyünün ihtiyacını karşılıyordu ve bu nedenle şehrin tarihi açısından önemli bir teknik tesistir. Değirmen üçgen çatılı iki katlı bir evden ve değirmen çarkına sahip bitişik teknik kısımdan oluşmaktadır. Bu bina sağlam bir temel üzerine oturtulmuş, yarı ahşap duvarlardan yapılmış, cumbalı pencereler ile süslenmiştir. Meersburg köyünün simgesi olan bu kale Almanya'da hala yaşanılan en eski kaledir. on dokuzuncu yüzyıldan beri özel mülkiyete aittir. Bu kale hiçbir zaman harabe olmamış ve hiçbir zaman yıkılmamıştır. Sanki bu köy bir rota üzerinde yürüyüşümüze devam etmemizi istiyor. Tam karşımızda Konstanz Prens ve psikopatlarının barok tarzı ikametgahı duruyor. Meersburg'un yeni sarayı, Konstanz Gölü'nün heybetli mavisinin üzerinde etkileyici bir şekilde yükselmektedir.
Barok tarzı bahçeleri, zarif bir keyif köşkü ve Konstanz Gölü üzerinden Alplere doğru uzanan etkileyici panoramik manzarasıyla teras, kale ziyaretine mükemmel bir son sunuyor. Meersburg köyünün merkezinde bulunan köy iskelesinden gölün etrafında bulunan diğer bütün şehirlere gemilerle ulaşabilirsiniz.
Bizim Meersburg için size gösterebileceklerimiz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.